Kendimi çok acıkmış hissediyorum ama hiçbir şey yok. Öyleyse neden hiçbir şey yok? Bende lezzetli sushi var. İlginç. Ay, hayır, garip kokuyorlar, istemiyorum. Çubuklara ne dersin? İşte bu farklı bir konu. Çok lezzetli görünüyorlar. Ha, içinde solucanlar var. İğrenç. Beni zehirlemeye mi karar verdin? Bu da ne böyle? Bu şimşekler nereden? Herkese merhaba. Belki de Wednesday'den bir ikram denemek istersin. Hadi. O ikram mı? Bu pisliği asla ağzıma koymayacağım. Uzak dur. Of ya, hala açım. Aa, tabii ya. Neden bir meydan okuma yapmıyoruz? Sonunda lezzetli bir şeyler yiyeceğiz. Challenge mi? Hadi deneyelim bakalım. Zaferime hazır olun. İlk turda lezzetli dondurma istiyorum. İlginç. Daha önce hiç dondurma yapmadım. Umarım başarabilirim. Dondurma soğuk olduğu için biraz buza ihtiyacım olacak. Onu karıştırıcıya koyacağım ve öğütmemiz gerekiyor. Jess, sanırım karıştırıcıyı kapakla kapatmayı unuttun. Ama neyse. Hadi at sana, bakalım nasıl olacak. Ay, neden? Çok korkunç, soğuk. Ya bu hiç adil değil. Ama itiraf etmeliyim ki düşme faydalıydı. Kapağı buldum. Böylece şimdi bunu açabilirim. Hazır. Şimdi buzu bir bardağa aktarılması gerekiyor. Ve gelecekteki dondurmam için çok iyi olacak. Ama hepsi bu kadar değil. Önemli bir şey kaldı. Güzel gazozla kaplayacağım buzumu. İşte bu güzel Fanta ve kola harika olacak. Hazır. Ay aman tanrım, bu ne? Dondurma mı? Bu sadece buz. O zaman gerçek dondurma yapılmasını görün. Bakın. Şimdi bunu buzdolabına göndermemiz gerekiyor. Ve güzel içine döküyorum. Harika kalıpta dondurmam olacak. Ay, müthiş değil mi? Ve şimdi bununla bunu düzleştireceğim. Fazlalıkları alacağım. Ve lezzetli ve mükemmel olacak. İşte böyle. Hazır. Buzdolabına gidebilir. Bu muhteşem olacak.
Bu ne sesler? Ne kadar sıkıcısınız. Evet, meyveleri öğütmenin tek bir yolu var. Tüm dondurmanı çok iyice hızlıca yapacağım. Hazır. Şimdi buna ihtiyacım yok. Meyveler çok iyi. Ama yeterli değil. Şimdi süt ekleyeceğiz. Ve jelibon solucanlar. Kesinlikle onları herkes seviyor. Şimdi bunu iyice karıştırmam gerekiyor. Ve şimdi donması için sıvı nitrojen kullanmam gerekecek. Hadi, benim pastam hazır. Daha doğrusu neredeyse hazır. Bunu katmanları güzelce süsleyeceğim. Böylece gerçek kale gibi yapacağım. Baksanıza. Ve neden biraz şey koklemiyorum? Şuna bakın. Ben de dondurmamı çok tatlı bir kafatası şeklinde bir şeyle süsleyeceğim. Bence inanılmaz görünüyor. Vay canına. Gerçekten güzel kulesi oldu. Ama ben kazanmasını istemiyorum. Ona biraz şaka yapmam gerekecek. Küçücük dinamit bununla mükemmel başa çıkabilir. Ve şimdi ise kendi dondurmama dönebilirim. Baksanıza ne kadar güzel olmuş. Vay canına, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Vay be, daha önce hiç böyle dondurma görmemiştim. Onu çabucak denemek istiyorum. Gerçi hayır, onu son olarak kullanacağım. Öncelikle bunu deneyeceğim. Bakalım. Ay, bu ne? Sanki birisi Fanta'yı suyla karıştırmış. Tamamdır. Şimdi Wednesday'in dondurmasına bakalım. Havalı görünüyor. Jelibonlu bir şey. Harika. Hoşuma gitti aslında, fena değil. Ama bu dondurmaya baksanıza, müthiş bir şey. Hadi tadına bakalım. Ay, çok tatlı bir şey. Bayıldım. Daha fazlasını istiyorum. Aa, bu ne böyle? Hayır. Bu neydi? Zavallı pastam. İşe yaradı. Hayır, bu harikaydı ama tehlikeliydi. Wednesday kazanıyor. Tebrikler. Size söylemiştim. Hazır olun. İkinci turda her birinizin bana pizza yapmasını istiyorum.
İlginç. Gerçi pizza pişirmedim hiçbir zaman. Ama neyse başarabilirim bence. Hazır hamur biraz fazla sert. Dünyadaki ilk tatlı pizzasını yapacağım. Sophie tatlıyı sever, bu yüzden kazanma şansım yüksek. Önce marshmallow'yu eritmem gerekiyor. Bunu saç kurutma makinesiyle yapacağım. Hazır. Şimdi doğrudan marshmallow'ya giden patlamış mısır var. Bu karışım zaten çok iştah açıcı görünüyor. Sadece iyice karıştırılması gerekiyor. İşte bunu anlıyorum. Pizzanın temeli. Bakın ne kadar iştah açıcı. Aa, bu da ne böyle? Bu sadece bir el değil. Bu bir şey. Şey bana gelecekteki pizzam için hamuru karıştırmama yardımcı oluyor. Evet, çok ilginç başa çıkıyor. Sadece şey henüz çok deneyimli değil. Tamam neyse konuşmayı kes, pizza yapma zamanı. Hamurun neredeyse hazır. Sonra domates salçası yayıyoruz. İşte böyle. Daha sonra peynir kullanıyoruz. Rendeledik böyle. Ve hepsi bu kadar değil. Onunla bir şey çizeceğim. Ama şimdi zeytin ekleyebiliriz. Harika görünüyor. Baksanıza örümcek gibi. Kızlar, tüm aşçı hayatım boyunca pizza yapıyorum. O yüzden benimle savaşmaya gerek yok. Ayrıca pizzamın temeli renkli peynir olacak. Yani artık sizinkinden çok daha güzel. İşte bu. Ne kadar da güzel rengarenk. Ama pizzamı alev makinesiyle pişireceğim. Hadi bakalım. Hazır. Ya bunu kim mutfağa bıraktı? Derine mi? Ah, bu sadece kabus bir şey. Pizzam hazır. Tamam Wednesday, teşekkürler. Ne? Pizzalarınız hazır mı? Öyleyse benim acele etmem gerekiyor. Çabucak şeker tatlı bir şey ekleyelim. Bir sürü Nutella tam gereken, jelibon ayılar ve tabii ki bonibon. Hadi tadına bak Sophie. Vay canına, tüm pizzalar çok lezzetli görünüyor. Nereden başlayacağımı biliyorum. Sanırım Jess'in tatlı pizzasıyla. Açıkça söyleyeceğim, bunu ellerinizle yemek kolay değil. Lezzetli ama fazla tatlı. Bakalım Wednesday benim için ne yapmış? Korkunç biraz. Bu çok. Durun. Bu ne? Zeytin mi? Ay hayır, ondan nefret ediyorum. Üzgünüm Wednesday. Bu ilginç bir şey. Bakalım Sam ne yapmış. Umarım beni memnun eder. Aslında lezzetli görünüyor. Evet, aynen peynire bayılırım.
Baksanıza nasıl uzanıyor. Sanırım bundan şüphem yok. Bu turdaki en iyi pizza bu. Harika. Evet, ben hayatım boyunca pizza pişirdiğimi söylemiştim. Son turda benim için tatlı bir kek yapın. Tamamdır. Jess, telefonu kapatır mısın? Duymuyor. Tamam. Hadi telefonunu kapat. Tamam, çok iyi. Hemen yemek yap. Tamamdır. Sophie için güzel, alışılmadık bir şey yapacağım. Bunun için kakao ve biraz... Tabii ki un. Sonra çiğ yumurta. Ve biraz şeker ve soda. Ve süt. Neyse, her şeyi bardakta karıştırıyorum ve hamur elde ediyorum. Güzelce çırpıyoruz. Ay, küçük ama çok güçlü. Neyse, böyle karıştırdıktan sonra mikrodalgaya koyuyoruz. Şimdi biraz beklememiz gerekiyor. Gördünüz mü? Bugünlerde kek pişirmek çok kolay. Aa, her şey hazır. Çıkarıyoruz. Ay, çok güzel olmuş. Güzel ama şimdi süslemem gerekiyor. Aa, tabii ya. Güzel krema ve M&M's kullanacağım. Tamamdır. Ve tabii ki bonibonlar unutmadım. Baksanıza ne kadar tatlı oldu. Çok mutluyum. Bence Sophie de bunu sevecek. Aa, kim yapıyor bunu? Wednesday, sen ne yapıyorsun? Her zamanki şeyler işte, sadece Oreo kurabiyeni öğütmek istiyorum. Hazır. Kekimin temeli bu kurabiye olacak. Ama sadece bu kırıntılar değil. Ona bir şey ekleyeceğim. Yapışkan malzeme. Ve tabii ki bu çikolatalı şurup olacak. Şimdi ortaya çıkan şeyi iyice karıştırılması gerekiyor. Ve ondan küçük kekler yapılması gerekiyor. Hazır. Bence Sophie buna bayılacak. Wednesday, bu çok sıkıcı görünüyor. Ya gerçekten kekler yapamıyorsun. Çok sıkıcı görünüyorlar. Ama benimkisi öyle değil. Onları böyle döküyorum ve sobaya koymamız gerekiyor.
Hazır. Gelecekteki keklerim için bardak altlığı yapmak gerekiyor. Bunları böyle dolduracağım lezzetli şeylerle ve sonra onları ekleyeceğim keklerime. Baksanıza ne kadar güzel görünüyorlar. Kremanın zamanı geldi. Üzerine sürüyorum rengarenk. Ve neden buraya böyle tatlı bir yüz yapmıyorum? Onunla daha da güzel olacaklar, sevimli şeyler. Iy, ne kadar da tatlı bir aşçı. Neyse işte benim kekim zombi olacak. Baksanıza mezar gibi ve içinden zombi çıkıyor. Aman tanrım ne kadar da havalıyım. Ve üzerine böyle çikolatalı kırıntılar ekleyeceğim. Hazır. Sanki korku filminden. Aa, tamam aklıma güzel bir fikir geldi. Hemen buraya gel. Bu da ne böyle? Kopmuş el. Aa, korkunç. Hayır. Zavallı keklerim. Şimdi ne yapacağım ben? Senden harika bir kek standı olacak. Şimdi aşçı yeniliği kabul etmek zorundasın. Hayır, hiçbir zaman her şeyi düzeltmek için zamanım var. Kıpırdamayın. Hadi buraya koyalım. Hey, durun. Kekleri denemek istiyorum. O yüzden onları bana verin. İlginç. Sen bu sefer başarısız oldun. Bu ne böyle Wednesday? Yine korkunç bir şey yaptın. Daha önce hiç mezar şeklinde kek görmemiştim. Ama gerçekten lezzetli olmuş. İyiymiş. Aa, kopmuş el. Korkunç bir şey. Ve benim kekime mi dokundu? İğrenç. Jess, tek umudum sensin. Bardakta kek çok havalı görünüyor. Çok iştah açıcı. Vay be, bu harika bir şey. Jess, ilk sen kazandın. Evet, sonunda bunu biliyordum. Uzun zamandır bekliyordum. Multi DO Challenge kanalına abone olun. O zaman kesinlikle aynı eğlenceli ve lezzetli challenge'ları kaçırmayacaksın. Yorumlarda bugünkü yemeklerden hangisini denemek istediğini yazın.